Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladığım Can Yaman İtalya'da dizi setinden çıkarken hayranları tarafından görüntülendi. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın dizi çekimleri İtalya'da devam ediyor. İtalya, İtalyan polisini canlandıran Can Yaman'ın dizi çekimlerinden yepyeni görüntüler gelmekte. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Kanalımı izlemede kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.